İsmail Bey buradalar, Sancaktepe Belediye Başkanımız, çok teşekkür ederiz.
Ne oluyor orada? Bir şeyler oluyor. Ne oluyor?
Yavru yavru.
Bir dakika sakin ol. Ne oldu?
Böyle şey olmaz ander kay beni buraya geleceğim dedim de izin vermedi.
Ne oldu? Dur bir sakin ol.
Sakin ol
Gel gel gel. Bir
Ama çok
teyze, anacığım.
sakin ol gel.
sinirlendim, olmaz öyle şey.
Gel.
Kızım sen ne güzelsin böyle.
Anacığım ne oldu?
Oğlumu alırdım ama kocam hayırsız ki oğlumu alayım.
Aman aman hayırsızlarla uğraşamam.
Ne oldu? Kocana ne oldu anlamadım.
Şimdi benim çok büyük sıkıntım var Hakan kimin?
Ne sıkıntın var ya?
Benim herif üç gün geliyor, beş gün gidiyor. Üç gün bilmiyorum nereye gidiyor, ne yapacağımı da bilmiyorum.
Nereye gidiyor?
İnek bakılacak, öküz sağılacak, ne bileyim ben artık
Boşa sen onu, boşa.
Sanki kocan olsa onları o mu yapacak, sen yapıyorsun da gene.
ya. E yine çayı toplayacak da, fındığı toplayacak, ineği bekleyecek.
Ha.
Adamı bekleyemiyorum ki ineği bekleyeyim.
E ya en azından üç gün gidiyor sonra geliyor da. Ya gelmese?
E üç gün sonra gelecek de ne yapacak?
E ne olacak? Gelir gider öyle gelir.
Öyle şey mi olur? Sen göndersene bir karını.
<laughs> Vay be.
Bu kadar olmaz ya, böyle şey olmaz.
Peki bir te, bu mudur bir tek derdin bu mu yani?
Yok, daha büyük sıkıntım var oğlum.
Ne var sıkıntın ne?
Oğlum benim derenin kenarında çayım var, fındığım var, ağacım var, tarlam var, misirim var.
E E
Dozer ikide bir iniyor, çıkıyor, ne bahçe kaldı ne fındık kaldı oğlum, böyle şey mi olur?
Ha.
Elektrik çıkartacaklarmış, ander alsın elektriği.
Evet, alkışlıyoruz.
Helal edin ki kudas, öptüm ellerinizi.
Elektrik mi varmış orada? Neye çıkacaklar?
Elektrik çıkartacaklarmış. Ha bu kadar sudan çıkartacak onun elektrik ne olacak?
Ha bu kadar sudan, doğru diyor.
Ha, bu kadar suda. Oradaki kırmızı benekli balıklarım var benim.
Ya.
Onlara dokundurtmam, hepsini öldürürüm ha.
Oraya gelince yok diyor musun? Gelmeyin diyor musun?
Yok gelemezler, nasıl gelsinler? Ben varım orada erkek gibi.
Helal olsun. Onların ismini biliyor musun peki? O ne o? Ne diyorlar ona?
Ya, onlara bilmiyorum ama hes mi diyorlar?
Hes diyorlar değil mi?
Hes mi diyor? He, Allah belasını vermesin böyle şeyleri ya.
Sen de... <laughs> Oy!
Ben de sizi alkışladım ha.
HES'e hayır diyorsun yani.
He oğlum da.
İyi daha iyi. İyi tamam, onu sen halledemezsin ama gene de sen orada dur.
Böyle.
Hayır demeye devam et.
Hayır diyeceğim, bir dozer gelsin, o dozerin tekerini de patlatırım, adamın kafasını da yararım ona göre ha.
<laughs> Eyvah eyvah.
Peki acaba kocan hes için falan gitmiş olabilir mi?
O nereye gitti bilmiyorum, boyu posi devresin onun. Biliyor musun, siz tanıyor musunuz bilmiyorum. Adı Mehmet'tir, Mehmet.
Adı ne?
Yavrulu yavru kaç gündür gelmedi.
Mehmet de kimlerdendir? Kim Mehmet'tir yani?
Ya Mehmet komsaçeşi Mehmet yadı, dolamak idi o da başıma beladır, kırk yıldır ne çekiyorum.
Ah, Mehmet.
O kim ya?
Aha yine sesi geliyor.
Neredesin? Aha, gel.
Allah ıslah etmesin.
Amin o.
Mehmet amca gel gel.
Allah ıslah etmesin seni Fadime, burada ne işin var?
Allah belanı versin yavru yavru, senin burada ne işin var?
Gel biz iki karı koca arasına girmeyelim.
Bu, bu kadar milletin arasında ne işin var senin Fadime?
Senin ne işin var dedim sana.
Ben sa bana mı hesap sorarsın Fadime?
Ben sana, sen bana mı hesap soracaksın?
Ben senin kocan değil miyim Fadime?
Neredesin kocam?
Kocanım senin Fadime, kocan Mehmet.
He kocamsın, neredesin bu zamana kadar? Açtılar Batum kapısını, çıkmayasın Natasha'ların koynundan.
Böyle şey olmaz, gavrunu gavru burada da buldu da.
Ya kim, kim dediyse sana anlamadım gitti.
Hasan'ın oflisi dedi, Natasha'larla görmüşler.
O gavur Hasan mı?
He gavur Hasan.
Allah kahretmesin o da ben...
He o adam olmadı da sen oldun mu?
Ya adam mıdır o?
He, kimdir?
Mezgit suyunda.
Mezgit suyunda. E ben seni buradan baktım göremiyorum.
He. Ya Fadime etme kurbanın olayım.
Sus sus konuşma. Allah cezanı verecek seni. Boşayırım seni.
Sensiz geçen günlerimde güneşim hiç doğmadı.
Doğurmadı mı Natasha'ların seni güneşini?
Doğurmadı Fadime.
E doğuramazsın emi.
Hiç bulaşma.
Kar yağdı dağlarımı. Seni düşündüm üşümedim Fadime.
Ne diyorsun? İsitmediler mi seni?
İsitmediler.
O Natasha'larda iş yokmuş o zaman da. Böyle şey olmaz. Niye geldin?
Ya Fadime etme kurbanın olayım. Biz, biz senin ile Alimeyn'de buluşmadık mı?
Kaç yıldır kocamsın sen, kaç yıldır? Buluştuk da ne oldu? İki çay ayır.
Çayı kontenjana vermedik mi?
Kontenjana verdik de ne oldu? Üç kuruşluk çay yine gittin Natasha'larla yedin onu.
Ya bu Natasha <laughs> aşağı, Natasha yukarı. Bak, bildiğin gibi değil he.
Ya bildiğin gibi değil abi. O kadar güzel değiller ama Fadime'me değişmem.
Değişme.
Haydi haydi.
Değişmem abi.
Bak ne güzel şeyler söylüyor.
İnek sağılacak, öküz bakılacak, evi sardı Kara Fatma.
Tamam onu yapacak işte de.
Evi sardı Kara Fatma. Dedim ki temizleyelim ki bana ne desin? Ben seninle baş edemedim, onlarla mı edeceğim dedi de çekti gitti.
Ne dedi?
Dırdır edey duray, aynı böyle.
Allah belanı vermesin öyle.
Evde de böyle, burada da böyle, orada da böyle. Yeter artık, bıktım senden da.
Biktun mu? E haydi git da.
Gitmiyorum Fadime, seni seviyorum.
Ben de seni seviyorum.
E o zaman sizi bir alkışlayalım biz, değil mi? Sevgili Erman Güven ve Ayla Topsaç'a kocaman bir alkış lütfen. Teşekkür ediyoruz. Sağ olun. Tebrik ederiz. Evet.